Selamun aleyküm abilerim, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arpa ekimi gerçekleştiriyoruz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ekim'in 26'sındayız. Ekinlerimizi ekmeye başladık. Dün 100 dekar ekin ektik. Bugün işte sabah kaçta başladık? 10'da başladık. Saat 12'ye doğru. Yukarıda yarım kalan bir tarlamız vardı. Orayı tamamladık. Şimdi 25 dekar geçen seneden, yani bu senenin hasadı buğday olan tarlamıza geldik. Arpamızı ekiyoruz. Biz başladık. Yastık başlarını falan döndük yani. 12 dekarını falan ektik. Geri kalan yeri de beraber ekelim.
İsterseniz mibzeri tanıtarak videoya başlayalım. Arkadaşlar bu arada videoya da başlamadan önce bir hatırlatma yapayım. Lütfen videoyu izleyip beğendiyseniz aşağıdaki beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bu çeşit videoları görmek isterseniz de kanala abone olup bize destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bu videonun başlığı ekin nasıl ekilir, arpa buğday nasıl ekilir olacak. İsterseniz ekipmanları tanıtarak başlayalım. Daha önceki videolardan da biliyorsunuz zaten 266 Gold traktörümüz. Mibzerin önüne taktık. Mibzerimizin markası özdöken, 16 sıralı. Gördüğünüz gibi pistonlu bir makine arkadaşlar. Şöyle arkasından göstermeye başlayayım. Burada arpa, buğday ve gübre
Depomuz var.
depolarımız var. Gördüğünüz gibi şu anda arpamız mevcut deponun içerisinde. Şimdi çalışma sistemi şu şekilde. Arpayı geliyoruz, buradan dolduruyoruz. Buraya aktarım yapıyoruz. Daha sonra buraya aktardığımız arpa şurada gördüğünüz, görebilirsiniz, dişliler yardımıyla evet ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi burada dişliler mevcut arkadaşlar. Bu dişliler tekere zincirle bağlı olup şurada gördüğünüz gibi zincirler mevcut. Tekerin yürümesiyle birlikte zincirler dişlileri çeviriyor arkadaşlar. Bu çevrilen dişliler arpayı alıyorlar. Şöyle göstereyim. Arpayı alıyorlar arkadaşlar bu dişliler. Borunun içine atıyorlar. Borular da arpamızı iletiyor. Görmüş olduğunuz gibi disklerin arkasına arpayı bırakıyor. Diskler de toprağın üzerinde dönüyor, toprağı aralıyor. Arpa da arasına düşünce yürüdükten sonra toprak üstüne kapanıyor. Bu şekilde ekim gerçekleşiyor. Şimdi iş güvenliği çok önemli arkadaşlar. Ben 2005 yılında buğday ekerken şöyle parmağımı göstereyim.
Yana çevir biraz.
Meraktan parmağımı buraya sokarsam ne olur merakından.
Parmağımı bu dişlerin arasına soktum arkadaşlar küçükken. Şu arpanın göründüğü yerde parmağım görünüyordu. Daha sonra ameliyat şu bu derken parmağımın son hali bu. Özellikle belirtmek istedim. Çalışırken iş güvenliğine çok dikkat ediniz. Kendinizi yaralayıp zarar vermeyin arkadaşlar. Nacizane tavsiyemdir. Daha sonra burada bir kapak var. Bu kapağı açıyoruz. Burada da gübremiz mevcut. Aynı mantıkla gübre buradan dişlilere aktarılıyor. Bunları buradan geçmek için ufalamanız lazım. Dişlilere aktarılan gübre toprakla buluşuyor arkadaşlar. Şimdi ektiğimiz gübre ve arpanın markasından bahsedeyim birazcık. Gübretaş'ın Süper Ekin isimli taban gübresini atıyoruz arkadaşlar. Gübremizin içerisinde azot, potasyum ve gördüğünüz gibi işte çinkosu, üresi, şunu bunu bir sürü mineral var. Arpamız da burada. Arpamız ikinci ekim arkadaşlar. Geçen sene sıfır tohum almıştık bunu. Bodus cinsi Hırvat arpası. Sıfır tohumu ektikten sonra tarladan kaldırdık. Şimdi bunu tekrardan tohumluğu aldık. Şöyle netleyelim. Tohumluk olarak ayırdığımız arpamızı tarlamıza ekiyoruz. Mantar ilacını da attık. Belki arkadaşlar merak eder pembe tenekelerle ne yapıyorsunuz diye. Arpamızı remoğumuza doldururken içerisine mantar ilacı atıyoruz. Bu da gördüğünüz gibi pembe bir renk veriyor. Ve arpamızda şöyle de göstereyim. Arpamızda büyüdüğünde hastalık olmaması, mantar hastalığı olmasını engelliyor arkadaşlar. Şimdi depolarımızı dolduracağız. Daha sonra ekime başlayacağız. Burada da ekim nasıl yapılır? Tarlanın şekline göre, tarlanın çapına göre ekim nasıl yapılır, nasıl gerçekleştirilir bunları anlatacağız size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir dolduram istersen emmi oğlum.
O zaman depoyu dolduralım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, depolarımızı doldurduk. Şöyle göstereyim. Burada da gübremiz. Şimdi ekime geçiyoruz. Şuradaki pistonlar yardımıyla diskleri aşağı indirip kaldırabildiğimizi söylemiştik. Şu anda diskler yukarıda, sıraya girdiğimizde emmoğlum traktörden diskleri aşağıya indirecek. Daha sonra ekim başlayacak. Arkadaşlar, mibzerin arkasında dikilme yeri mevcut. Yalnız burası çok sarsıntılı bir ortam olduğu için video bu bölümde sallanacak. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Şöyle göstereyim ekim sırasını. Şu anda gördüğünüz gibi diskler toprağı havalandırıyor. Buradan da görebilirsiniz. Gübremiz tarlaya dökülüyor. Ön tarafta da arpalar var. Biraz önce gördünüz. Onlar da toprakla buluşup hayat buluyor arkadaşlar. Burada dikilmemin sebebi depomuzun içerisindeki arpa miktarının ne kadar kaldığını öğrenmek. Daha sonra belki gübreler dişlileri tıkayabilir. Bunun için önlem amacıyla burada dikiliyorum. Bir nevi kontrolörüm yani. Emmoğlum ise operatör. Arkadaşlar, arpa, buğday, ekin bu şekilde döne döne ekiliyor. En son dönüşlerde boşluk kalması sebebiyle köşelere doğru gidip geleceğiz. Yani tarlada ekin ekilmeyen en ufak bir nokta kalmıyor. Şimdi hızlı bir şekilde sıra başlarında mibzeri kaldırmadan Mevlana gibi döne döne ekeceğiz arkadaşlar.
Tozlu bir ortam. Ancak izlemesi keyifli. Sıra başına geldi ve döndü emmoğlu. Eskiden mibzerin deposu daha küçüktü. O yüzden çok çabuk depo boşalıyordu, gidip dolduruyorduk. Şimdi özdöken model HBM N16 modeliyle hem disk sayısını çoğaltmış hem de depoyu daha geniş bir hale getirmiş ki bir depo arpayla daha fazla yer ekebilelim. Bu tarla yaklaşık 25 dekar T şeklinde. Gördüğünüz gibi burayı da ektikten sonra şurada aşağıya uzanan bir kol var. Orası da birleşik. Daha sonra oraya ekeceğiz. Toprak çok yumuşak, çok tavlı. Çok şükür bir hafta önce yaklaşık 4 gün kadar yağmur yağdı. Buraya dip kazan çektik. Daha sonra 2 gün önce de rotil çektik. Toprak işlemesi dip kazan ve rotille yapıldı. O yüzden toprak tavında güzel bir ekim oluyor. İnşallah verim de güzel olur. Şimdi ekim şu şekilde gerçekleşiyor. Şurada gördüğünüz izler rotilin bırakmış, alabora deniliyor ona da. Alabora makinesinin bırakmış olduğu izler. Emmoğlumun takip ettiği izler ise şu sol tekerin bıraktığı ize traktörün sağ ön tekerini yerleştiriyor. Şu an mesela bir dahaki sıra şu tekerin bırakmış olduğu izden devam edecek. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz sırada traktörün sağ ön tekerinin yürüdüğü sıra. Bu şekilde takibi gerçekleştirip ekimimizi yapabiliyoruz.
Şurada gübre ayar cetvelimiz mevcut. Gübre ayarını bu kol sayesinde yapıyoruz. Dekara kaç kilogram gübre atıldığını bu kolu dişlerin arasında yerleştirerek ayarlayabiliyoruz. Bunlardan da iki tane önde var. Onlar da arpamızın miktarını ayarlıyor arkadaşlar. Traktörün sesinden biraz bağırmak zorunda kalıyorum. Biraz önce de söyledim. Sarsıntı da mibzerin hoplamasıyla oluyor. Ses yüksekliğinden ve videonun titremesinden ötürü tekrardan kusura bakmayın. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Yastık başlarını yaparken yine başlatacağım. O zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, depomuz boşalmıştı. Şimdi onu doldurduk tekrardan. Şimdi ortada toplam 2 makinalık bir boşluk alan kaldı. Onunla birlikte yastık başı yapacağız. Bazı yerlerde bilezik de deniyor buna. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ah keşke bir drone'umuz olsa da yukarıdan cizileri gösterebilseydik güzel güzel. Olabildiğince şimdi size onu anlatmaya çalışacağım. Buradan önce yoncayı bozmuştuk. Yonca tarlasını ektik. Buraya geldik. Mibzere bir tane yonca kökü takılmış. Yukarıdan o yeşil, güzel, narin kök, ot. Aşağıda ne kadar büyük bir kök bırakıyor bir bakın arkadaşlar. Size bunu göstermek istedim. Bildiğiniz ağaç olmuş.
Bunun kılcal kökleri de var.
Ya bunun kılcal kökleri de görünüyor buradan. Kopmuş ama onlar. Odun olanlar bunlar mibzere takılıp buraya kadar gelmiş. Bunlar toprağa gübre olarak, humus olarak geri dönecek. Tabi hepsi böyle olsa olmaz. Rotil parçaladı bunları. Bu istisna kalmış. Şöyle atalım ve videoya geçelim.
Şimdi sıramızı bulacağız. En son çıktığı sırayı. Gördüğünüz gibi diskler yukarıda. Şu anda boşta gidiyoruz. Ama oğlum diskleri indirdi. Görüyorsunuz. Düz bir sıra gidiyor şimdi. Ekilmeyen alanı da göstereyim. Şuradan. Şuradan. Biraz önce de söyledim, bu çiziler rotilin bırakmış olduğu çiziler. Mibzerin izi de burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu teker izi. Buraya kadar ekilmiş. Şimdi emmi oğlum gidecek, dönecek, gelecek. Burayı da ektikten sonra biraz önce dönüşlerde bahsetmiştim ya size. Ekilmeyen boş bir alan kalıyor ve teker dönüş açısıyla birlikte toprağı birazcık havalandırıyor. Çok ufak bir çukur açıyor. Tam o çukurların ortasından bu sırayı tamamlayıp oraya gidecek. Oradan dönecek bu köşeye. Sonra oradan buraya doğru tekrar gelecek. Buradaki şuradaki boşluk alanı oraya doğru yürüyecek. Oradan tekrardan bu köşeye gidecek. Buradan bu köşeye geçecek. Oradan geri gelecek. Oradan burayı ekecek tekrar. Sonra buraya. Yani o havalanan köşelerde, dönüşlerde kalan alanı 3 kere 3 mibzer hizasında ekim yapacak. Söylediğim gibi şimdi tam orta noktasından, dönüşlerin tam orta noktasından geçiyor. Köşeye çıktı, diskleri kaldırdı. Bu köşeye gidiyor.
Şu anda tarlaya ulaştı. Diskleri indirdi arkadaşlar. Dönüş hizasının tam ortasından boş alana doğru gelecek. Sonra o boş alanı ekip diğer köşeye gidecek. Böylelikle tarlanın hiçbir köşesinde en ufak arpa tanesinin buluşmadığı yer kalmayacak. Geldi, sırayı buldu. Şu anda sırayı tamamladı. Gördüğünüz gibi diğer köşeye. Oradan da yine bu köşeye gidecek. O köşeden girip gelecek. Arkadaşlar dilimizin döndüğünce ekin nasıl ekilir? Bunu size anlatmaya çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz köyde çalışırken çok büyük keyif alıyoruz. Ve bu keyfimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Bunları da ufak videolarla kayıt altına alıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videonun altındaki şu işarete, buna değil bakın, şu işarete tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.